Selam arkadaşlar, ben Emir ve bugün sizlerle beraber Erangel haritasındayız arkadaşlar. Ve eğer daha fazla böyle tarz videoların devamını gelsin istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, hemen şuraya bir atlayacağım. Ee, silah yok. Tabanca çok iyi. Kilimi çalma ama bak, ayıp. Kill çalınır mı? Bu silahı da ilk defa oynuyorum ya. Güzel vurmuyor. Beğenmedim vuruşunu. Tamam, aldım ikisini de. Tamamdır, aldım bunları. Bak bir de almış pompalıyı, rahatça dolanıyor ya. Gerçekten pompalıya güveniyorlar he bunlar valla. Aa, botmuş ya. Gerçek adam sandım be. Bot. Ee, onu da bir alalım. Tamamdır, daha da adam kalmamıştır herhalde. Çık. Ya çık, uğraştırma hadi. Bu bot niye çıkmıyor oradan? Ya atayım bir tane bomba, ölsün ya. Tamamdır, bunu da aldık. Aha. Güzel bir tane bot bulduk. Adamlar burada yok. Tamam. Burada botlar geziniyor. Gerçek oyuncular nerede ama? Yani Pochinki'de olur diye tahmin etmiştim ama. Ya bu gerçek oyuncular nerede ya? Adamlar ortalıkta yok ha. Oradalar.
Bir dakika. Adam orada hiç çıkmıyor ama. Of. Abi bu adam uçak sahibiydi. De bunun arkadaşı olabilir mi? Şimdi oraya gitsem galiba arkadaşı yok. Üstüme üstüme geldiğine göre yoktur diye tahmin ediyorum. Ya bir durun da. Ya şu botu bir alayım. Tamam. Ee, şu M dört yüz on altıyı da bir alayım mı? Yok yani. Silah mermisi yok. Tamam, aldım bunları. Bir e, mermi bulsam aslında iyi olurdu ama yok yani. Of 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 of, o nasıl bir vurmadır. O adam iyi oynuyor ha. Güzel güzel. İki iyi oynayan oyuncuyla karşılaştık bugün. İyi. Sondaki oyuncular bot değil en azından. O an eğildim yanlışlıkla. Bakayım. Bir geri çekileceğim bomba atar diye.
Çıkmıyor adam oradan. Yok ya, adam kaçıyor, öyle bir kaçıyor ki. Bekle bekle, canını alacağım seni. Aldım. Tamam, iyiydi. Bu iki adamla oyalandım biraz. Devam. Geliyorum. Aldım. Aha. Kazandım. Ya son adam da gerçek oyuncu olsaydı çok iyi olurdu ya. Güzel kapışırdık da. Yok. Gerçek oyuncu çıkmadı maalesef. Ee, bayağı bir bot vurdum ama e, birkaç tane iyi adam da vurdum. Yani güzel bir videoydu açıkçası. Ee, heyecanlı dakikalar da oldu. Eğlendim bayağı. Umarım e, beğenmişsinizdir arkadaşlar videoyu. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle araçtan bir ineyim hemen. Dur bak, bir dakika şuraya bir çıkayım. Heykelimi dikeceğim buraya. Nereye diksem? Şuraya dikeyim. Oldu. Evet, video buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.